Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boncuk tabancasını atışlarımı göstereceğim. Oğlum bunun ne işi var orada? Şimdi ben yastığıma vuracağım arkadaşlar. Ben size onu nasıl göstereceğim? Böyle tutamıyorum ben. Buradan mı? Video çıkman şey çektik da. Boncuk silahım böyle arkadaşlar. Bak böyle. Böyle. Şarjör böyle çıkıyor. Boncuk dolduruyorsun buraya. Şimdi boncuk dolduracağım. Şimdi boncuğum burada arkadaşlar. Kutu var. Bu bir kutu azaldı açık arkadaşlar ondan. Ama daha çok kutu var da. İçine bunun sadece 5 tane, ay 7 tane koyuluyor. Böyle şarjör çıkartıyorum. Şimdi içine böyle boncukları böyle bakın böyle boncuk elimde kattım. Bunu böyle elimde. Onu da kattım. Bunu da kattım. Artık kızlanacağım. Onu sizden kaç tane mi? Bana kat. Tam yeter. Çok kattım. 7'den fazla. Oldu. Kattım arkadaşlar şimdi sadece. Ben size burayı nasıl gösteriyorum ha. Şimdi ben size burayı nasıl göstereceğim? Buradan merminin hızını görebilirim. Ah. Arkadaşlar ben niye formayla gidiyorum? <gasps> Şimdi neydi arkadaşlar? Bugün Fenerbahçe Gaziantep maçı vardı. Ben neydi saat 4'teydi geçti. Sabah 4'te. Neydi? Ben ondan formayla ayrılıyorum. Çıkartmadım. 4-1 yendik. Fenerbahçe neydi lan? Gaziantep'yi 1-4 yendik arkadaşlar. Böyle yendik. Bir de herkese böyle saplarız saplarız. Şimdi arkadaşlar ben size bunu nasıl göstereceğim? Kameraman da yok. Oğlum kameraman yok ya. Şimdi arkadaşlar ben buradan bu siz beni de görmeniz lazım. Tamam böyle yapacağız mecburen. Böyle arkadaşlar çektim. Bakın. Oha! Oh, kafama geliyor lan. Oğlum buradan böyle yapıyor oğlum ya. Arkadaşlar bakın boncuğu attı. Ben size bunu nasıl göstereceğim? Boncuğu göremiyorsunuz ki arkadaşlar siz ya. Takalım tekrar da.
Çektim de arkadaşlar ben size bunu nasıl göstereyim? Telefon sıktım, telefon kırabilir. Boncuk çünkü. Nereye sıkabilirim? Ya bir de atma şeyim olsaydı, atma şeyim de yok. Ben videoyu neyle değiştirebilirim? O zaman neydi, ben bu videoyu çekmeyeyim arkadaşlar. Kameraman geldi. Kameraman geldiğinde çekerim. Şu an arkadaşlar kameraman olmadan çekemiyorum. Şöyle takalım. Aa, lan kırıldı mı? Yok. Böyle takalım. Bunu da yeni koyalım. Allah. Bismillah. Bunu. He arkadaşlar ben size bunu göstermeyi unuttum. O götüm. Arkadaşlar bize böyle şey verdiler okulda dağıttılar. Böyle okuyayım size. Hoş geldin Ramazan. 2 Mart Pazar günü Alaşehir'de Karagöz öğreniyor. Müzik çocuk yetişkin oyunu Karagöz Hacivat. Boya gel tiyatroyu izle. Yer Şehit Fatih Sekim Genç MRK Konferans Salonu 1 saat yani saat 13.30'da, ikinci saat 15.00'da. Bir bilet 200 TL. Boya gel bir indirimli bilet 150 TL. Telefon numarası 0543 40 79 79 00. Aydın Instagram şeyi Aydın Çocuk Tiyatrosu. Arkadaşlar demin söylediğim numara benim telefon numaram değil. Benim telefon numaram söyleyeyim arkadaşlar size. 0537 394 44 95 numarayı ararsanız beni aramış oluyorsunuz. Ama WhatsApp numaram bu. Tamam. Benim böyle arkadaşlar numaram. Şimdi ben bir videoyu neyle değiştirebilirim? Arkada Edin Dzeko ve Fener şeyini görüyorsunuz arkadaşlar. Tavanım da böyle Türk şeyle. Benim şeyim de Türk. Lan görünmüyor ya, petek lan bu. Saatim de görünmüyor da. Saatim de şey. Ha, başka göstereceğim bir şey var mı?
Aa, ne düştü lan? Ayağıma düşmüş. Arkadaşlar burada bütün silahlarım var. He arkadaşlar, böyle de benim bir tane böyle plastik şeyim var, bıçağım. Başka göstereceğim ne var ki ya size? Ben onu koymayı unutmuşum lan. Hala burada duruyor ya. Ya arkadaşlar bir de böyle Atatürk var. Bunu satıyorlardı. Ben de alayım dedim Atatürk. Böyle koyuyorum buraya masa masası olarak. Başka da gösterebilirim anasını. Dolabımı bir açayım. Arkadaşlar burada size bunu okuyayım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Burada bizim ders şeylerimiz, programımız. Atatürk İlkokulu 2024-2025 eğitim ve öğretici yılı 3B sınıfı haftalık ders programı günleri saatleri bu arkadaşlar. Pazartesi fen bilgileri, matematik, Türkçe, Türkçe, serbest etkinlik, beden. Salı, hayat bilgisi, matematik, Türkçe, Türkçe, beden eğitimi ve oyun, müzik. Çarşamba fen bilgileri, fen bilimleri, matematik, Türkçe, beden eğitimi ve oyun, beden eğitimi ve oyun. Perşembe İngilizce, İngilizce, hayat bilgisi, matematik, Türkçe, beden eğitimi ve oyun. Cuma hayat bilgisi, matematik, Türkçe, Türkçe, serbest etkinlik, görsel sanatlar. Sınıf öğretmeni Hakan Yılmaz, okul müdürü Süleyman Aydın. Günleri saatleri. Birinci ders 09.00 eksi 09.40'da. İkinci ders 10.00 eksi 10.40. Üçüncü ders 10.55 eksi 11.30. Dördüncü ders 11.50 eksi 12.30. Beşinci ders 13.30 eksi 14.10. Altıncı ders 14.025 Eksi 15.05. Bu kadar. Arkadaşlar başka göster. Lan kaç dakika olmuş? Ben 9 51'e kadar video çekiyorum arkadaşlar lan. Şaka mı? Şaka değil. Size bir kez daha madalyalarımı göstereyim. Bu iki oluyor madalya göstereyim. Ondan sonra gerçekten videoyu kapatacağım. Yine düşüyorum arkadaşlar. Bir tane videomda izlerseniz bir tane videomda masadan düşüyordum az kalsın. Ayağıma da bir şey batıyordu. Aa, yine battı bak aynı şey. Bunu çekme ayağıma batmasın. Şimdi birinci madalyamız okuldan kitap okuma şampiyonu. Herkese verildi bu. Bu da bakın arkadaşlar göstereyim. MSFK kupası. Futbol kardeşleri turnuvası. MSFK kulübü. Futbol kulübü pardon. Bu da oğlum çok küçük yazmışlar. Onu okunmuyor. Böyle. Bunu Allah. Atatürk İlkokulu 1B sınıfı 2022-2023 öğretmen Rabia Yılmaz. Bunu birinci sınıfta aldım. Bunu okudum mu? Okudum. Bunu okudum mu? Oğlum çok madalya var ya. Bunu okumadım. Başarılı madalyası. Okul Atatürk İlkokulu 2022-2023 tebrikler. Arkadaşlar daha çok var. Okuyamam ya. Çene vardı. Bu video... Aa. Bak. Bak. Arkadaşlar. Ah. Düştüm. Düştüm ya. Dün bir keresinde düşmedim. Şu anda düştüm. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Oğlum benim sesim niye bozuk ya? Kapat. Arkadaşlar bay bay. Abone olmayı, like atmayı. Ben niye bunu iki kere söyledim? Bay bay. Herkese iyi günler. Okul nasıl gidiyor bu arada? Yorumlara yazarsınız. Hadi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Saat kaç? Ona bakayım, ondan sonra kapatacağım. Saat 9 olmuş.